Demek bugün ilk iş günün. Seni müşterilerimizle tanıştırmış mıydık?
Müşterilerimiz? Castrol mü bu? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı Castrol? Bu da mı? Castrol? Castrol. İlerlemenin olduğu her yerde.
İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Murat abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Anıl.
Migros Hemen'le yeni bir EuroLeague analizle karşı karşıyayız abi ki bu EuroLeague analizi uzun süredir bekliyorduk. İsterseniz hemen bir anonsum var abi, onu yapayım. Ondan sonra Fenerbahçe Beko'nun yeni transferi Jilson Bango'yu konuşmaya başlayabiliriz. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Bu işi çok iyi bilen Migros Hemen de ilk siparişinize tam yüz T L indirim veriyor. Siz de maç keyfinizi hiç bölmeyin. Anlık market ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyin. Market fiyatlarıyla dakikalar içinde kapınıza gelsin. Türkiye'nin en sevilen online marketi seçilen Migros Hemen Migros uygulamasında. İsterseniz programa başlayabiliriz abi. Fenerbahçe Beko Jilson Bango ile anlaşma sağladı. İsterseniz önce kısaca Jilson Bango'nun kariyerini özetleyebiliriz.
Valla basketbola çok geç başladı. Ondan önce organize değil ama futbol oynuyormuş. Şimdi Angola'da, Angola Ligi'nde dört sezon oynadı. iki sezon en değerli oyuncu seçildi. Yani iki bin yirmi birde de rebound kralı oldu. Ama tabii Angola Ligi'nin daha önce hiç basketbol oynamamış bir oyuncusunun M V P seçilmesi o ligin de biraz gücünü gösteriyor. Ondan sonra iki sene Almanya'ya gitti. Braunschweig'de oynadı. Alman Ligi'nde yani böyle sıradan takımlardan birindeydi. Alman Ligi fena bir lig değil ama tabii ki Euro Lig'le arasında çok büyük bir fark var. Zaten Almanların Euro Lig'deki temsilcileri, gerçi Bayern Münih bu sene gayet iyi gidiyor. Orada iki sene oynadıktan sonra kariyerinin en kritik adımını attı. Bu sene A C B Ligi'nden Zaragoza ile anlaştı. Şimdi tabii Alman Ligi'ndeki performansıyla A C B'de Zaragoza formasıyla performansı arasında nasıl bir düşüş yaşayacaktı? Yani merak konusu buydu. Sonuçta çok daha güçlü bir lig. Ama çok fazla bir düşüş yaşamadı. Reboundlarda Alman Ligi'nde daha dominanttı. Bloklarda Alman Ligi'nde daha dominanttı. Ama Zaragoza'da özellikle de işte Aralık ayındaki performansıyla birçok üst seviye takımın dikkatini çekti. Burada beni endişe edenler ne? Yani Avrupa'da sadece on bir maç FIBA Euro Cup'ta oynamış olması. Yani Avrupa tecrübesi gerçekten.
Dördüncü kupa oluyor sonuçta.
Dördüncü kupa, Avrupa tecrübesi gerçekten çok az ama yani eğer Fenerbahçeli basketbol severler iki Bursa ve Tofaş maçını izlediyse ki oynadığı on bir maçın üç tanesi Türk takımlarına karşıydı. O maçlarda gayet iyi performans sergiledi ama dediğim gibi FIBA Euro Cup'tan bir anda Euroleague'e atlamak kolay bir adım değil yani.
İsterseniz abi oyuncunun özelliklerini de size sorayım. Öncelikle Fenerbahçe Beko'nun tabii ki bu sezon bir çember koruma sıkıntısı yaşadığını söylemek doğru olur. E, sizce bu konuda Bango bir çözüm olur mu?
Yani potansiyel orada. Almanya'daki ikinci sezonu hariç blok ortalamaları öyle çok dikkat çekici değil. Ama o potansiyele sahip. Ya bence burada onun özellikle yani sonuçta iki buçuk yıllık çok iyi bir yatırım. Yani toplam bir buçuk milyon euro verecek Fenerbahçe bonservisi dışında. E onu da üçe bölüyorlar. Bence çok iyi bir yatırım. Çünkü bütçeleri işte o Real'lere, Panathinaikos'lara, Olympiakos'lara çıkmayan takımlar için bu tür yatırımlar doğru seçildiği takdirde çok verimli. Yani Fenerbahçe'de bunu daha önce işte Dyshawn Pierre'de gördük, ne bileyim Nunnally'de gördük. Onlar pozitif sonuç verirken ne bileyim Shayok mesela olumsuz sonuç verdi. Gerçi o da hala Euroleague'de oynuyor. Ama bence doğru bir hamle, doğru bir yatırım. Potansiyel orada. Burada önemli olan şimdi ara verilecek. Orada onunla Saras'ın gerçekten sıkı bir mesai yapması birlikte. Saras'ın ondan ne beklediğini tam olarak anlatması. Çemberi koruyabilir Euroleague seviyesinde de. Mesela en önemli özelliklerinden bir tanesi switchlerden sonra garda hiç yaklaşmıyor. Yani hep bir kol mesafesi bırakıyor ki yani kulaçta iki yirmi üç. Biraz Ekpe gibi gardın geçmesine izin veriyor. Sonra arkadan gelip blokluyor. Yani blok özelliği üst seviyeye çıkabilecek seviyede potansiyel olarak. Ama bence işte Fenerbahçe'nin özellikle bu sene ondan tam olarak neler beklediğini kavraması lazım. Bazı şeyleri Motley'i anımsatıyor. Yani mesela post-up'larda inatla kendi atmaya çalışıyor. Motley ikinci sezon biraz daha iyi topu dışarı çıkarmayı başardı. Yani onun da ikili sıkıştırmayı erken hissedip erken okuyup, yani Fenerbahçe'nin iyi sabit şutörleri var. O pasları çıkarması da bence ondan Jasikevicius'un istediği bir şey. Bir şey olacaktır. Ama ikili oyunlarda yani hem o ilk adım çabuk atıyor hem de çok uzun atıyor. Yani ikili oyunlarda devrilme ve potaya gitme uzun olarak çok etkili olabileceğini düşünüyorum. Belki bu sene o kadar değil. Çünkü Fenerbahçe'nin şu anda pivot mevkiinde ihtiyacı daha fazla savunma, rebound ve çember koruyucu olarak. Ama iki buçuk sene burada olacağına göre önümüzdeki iki sezon onun daha fazla kullanılmasını ve Şaras'la birlikte hatta post-up, ki post-up'a pozisyon almak için inanılmaz mücadele veriyor. İşte o mücadeleyi verdiğin zaman topla buluştuğunda ya ben bu mücadeleyi verdim niye ben atmayayım düşüncesi bence hakim. Ondan da biraz kurtulur diye düşünüyorum.
Abi zaten birçok özelliğini çok iyi şekilde özetlediniz ama isterseniz klasik sorumuzu da soralım burada. Oyuncunun artı eksilerini nasıl yorumlamak gerekir? İsterseniz hücum tarafındaki artılarıyla başlayabiliriz.
Hücum tarafındaki artılar, yani en fazla dikkat çeken artı ikili oyundaki etkinliği dışında özellikle o sadece box out yapıp işte Guduric olsun, Nigel olsun, yani Devon Hall olsun, kısalardan bir tanesi savunma reboundını alırsa inanılmaz koşuyor. Yani herkesin önünde gidiyor ve genelde smaçla tamamlıyor. Bir diğer önemli bence artı, tabii biraz da zamanla ve çalışmayla olacaktır. Trailer olarak geldiği zaman da koridor açıksa onu da smaçla tamamlıyor. O açıdan Fenerbahçe'nin hızlı hücum sayılarına artı getirebilir. Tempoya artı getirebilir. Yani böyle yarım hook gibi bir şey atıyor. Yani böyle çok güven verici değil ama yüzdesi de çok kötü değil. Sol ayağından pivot yaptığı zaman o hook'un yanı sıra ona hep sola giderken yapıyor. Enteresan bir uzun bir adımdan sonra çemberi de koruyarak up and under turnike veya içine bırakma hareketi var. Ya bence müthiş bir kumaş. Yani futbol geçmişi, çok geç basketbola başlamış olması, yani birçok Afrikalı'da bu var. E, Angola milli takımında da bayağı bir tecrübeli. Hatta işte Bruno Fernando'yla Dünya Kupası'nda birlikte oynadılar. Aynı kadrodaydı ve e, Fernando'dan daha iyi rebound aldığı dikkat çekti. Öbür şeylerde Fernando daha üstünde ama öyle çok da fazla bir fark yok. Eksikleri fizik olarak yani Fernando'dan on beş kilo daha hafif. Yani şimdi vücuduna baktığın zaman öyle boğum boğum olacak bir vücut yapısına, adale yapısına sahip değil. Ama hareketli, sıçrıyor. Eller, kollar çok uzun. Akıllı ve pozisyon savunmasını biraz daha öğrendiği zaman daha da etkili olacak diye düşünüyorum.
Sanki biraz faul problemine girebilecek yapısı var abi zaman zaman.
Yani faul problemi şöyle, seyrettiğim bölümlerde mesela hücumda pozisyon alma çalışırken hiç dirsekleri falan kullanmıyor. Yani o wiry vücudunu kullanıp kendine bir yer ediniyor. Switchlerde kısaya hep bir mesafe bıraktığı için oradan da çok fazla faul çıkarmıyor. Ama kendisi post-up yapıldığında işte o zaman o on beş kiloluk hafiflik biraz dezavantaj olabilir. Orada itmeye veya işte kuvvet kullanmaya çalıştığı zaman faul problemi olabilir ama Fener
Ki Ekpe'nin de mesela ilk dönemde sorun yaşadığı noktalardan bir tanesi buydu.
Yani Ekpe'ye bazı özellikleri çok benziyor. İnşallah Ekpe gibi de geliştirir. Yalnız şunu da unutmamak lazım. Yani bu sene Sertaç'ın son maçlardaki performansı ve form durumu, Melli'nin beş oynayabileceği, beş kısa oynayabileceği Fenerbahçe'nin. E artı Khem Birch de bir sekiz on dakika iyi gününde ise katkı yapabilir.
Yani ondan biz yirmi beş dakikalık bir performans beklemiyoruz bu sene. sekiz on dakika, on iki dakika görev verildiği zaman reboundlarda, çember korumada, işte belki hızlı hücumlarda, ikili oyunlarda katkı yaparsa Fenerbahçe için çok büyük bir artı olacaktır.
O zaman son soruyla programı kapatabiliriz abi. Sizce Fenerbahçe Beko Bango transferiyle beraber herkesin tabii sağlıklı olduğu senaryoda net bir Final Four hatta sonrasını hedefleyebilecek takım haline geldi mi?
Gelebilir. Yani şöyle işte, şimdi Saras'ın ona yaklaşımı da çok önemli. Yani Motley'le bir türlü kendini rahat hissetmedi. Çünkü Motley setleri öğrenemiyor. İşte yani basketbol I Q'su açısından bir sıkıntı vardı. E, Skylar Mays gördük. Yani bunun tam tersi de Errick McCollum ihtiyacı olan bir guard türü olduğu zaman da hemen baştan ona şeyi verdi, sorumluluğu verdi. Şaras'ın burada yaklaşımı ve şu aradaki yaklaşık üç haftayı birlikte nasıl değerlendirecekleri bence çok önemli. Eğer dediğim gibi işte o sekiz on iki dakika arası olumlu katkı yapabilecek duruma gelirse bence Fenerbahçe için çok fark eder. En önemli eksiğini de Fenerbahçe gidermiş olur. Zaten şu anda takım iyi durumda. O zaman zaten herkesin Final Four favorileri arasında yer alıyor. Yani Final Four değişik bir ortam biliyorsun. Yani bir hakem skandalıyla elenebiliyorsun.
Tabii bireysel performanslara çok bağlı.
Bireysel performanslar çok önemli. Ama dediğim katkıları yapabilecek duruma gelirse zaman içinde Fenerbahçe aynı zamanda da en ciddi şampiyonluk adaylarından birisidir diye söyleyebilirim.
O zaman ağzınıza sağlık abi. Zaten Bango için çok güzel ve temiz bir analiz oldu.
Senin de.
Bir sonraki artık transfer videolarında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.